Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. on dört Mayıs seçimlerinde İYİ Parti'den aday gösterilmesine rağmen milletvekili seçilemeyen Rasim Arı'nın gelecek ile ilgili planı ne olduğu merak ediliyor.
on dört Mayıs seçimlerinde İYİ Parti'den aday gösterilmesine rağmen milletvekili seçilemeyen Rasim Arı'nın gelecek ile ilgili planının ne olduğu merak ediliyor. iki bin on dokuzda AK Parti'den Nevşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra yirmi bir aylık sürenin ardından sağlık sorunlarını gerekçe göstererek görevi bırakan Rasim Arı daha sonra partisinden istifa ederek İYİ Parti'ye geçme kararı almıştı. Rozeti grup toplantısında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener tarafından takılan Rasim Arı, on dört Mayıs seçimlerinde Nevşehir'den birinci sıra adayı gösterilirken seçimi kazanamadı. Seçim sonrasında yine halkın içinde olmaya ve ziyaretlerine devam eden Rasim Arı'nın siyasetteki planı ve ne yapacağı merak ediliyor. Rasim Arı'nın iki bin yirmi dört yılı Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerde Nevşehir Belediye Başkanlığı için İYİ Parti'den aday adayı olması bekleniyor. Özellikle Nevşehir için birçok projesinin olduğunu belirten ve seçimler öncesi bir kez daha bu projelerini sosyal medya hesabından paylaşan Rasim Arı, iki bin yirmi dörtte seçilerek Nevşehir'de yarım kalan hizmetlerini tamamlamayı amaçlıyor.
Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında gözler yeni kurulacak kabineye çevrildi. Nevşehir'den bir isim yeni kabineden yer alacak mı?
Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında gözler yeni kurulacak kabineye çevrildi. Nevşehir'den bir isim yeni kabineden yer alacak mı? İki adayın yarıştığı Cumhurbaşkanlığı ikinci turunda Recep Tayyip Erdoğan kesin olmayan sonuçlara göre yüzde elli iki virgül on altı oy alarak Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı oldu. Özellikle önceki kabinede yer alan bakanların birçoğunun on dört Mayıs'ta yapılan seçimlerde milletvekili seçilmesi nedeniyle gözler yeni kurulacak kabineye çevrildi. Zira bu isimlerin yeniden kabineye girebilmeleri için milletvekilliği görevinden istifa etmeleri gerekecek. Yüksek Seçim Kurulu tarafından kesin sonuçların açıklanmasının ardından yeni hükümeti kuracak olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni kabinede yer vereceği isimler merak konusu oldu. Bu konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan ekibiyle yapacağı toplantıların ardından kararını açıklayacak. Yeni kurulacak olan kabinede Nevşehirli bir isme görev verilip verilmeyeceği merak konusu oldu. yirmi bir yıllık AK Parti iktidarında bugüne kadar hiç bakanlık alamayan Nevşehir'den bu dönemde bir ismin kabineye girmesi isteniyor. Nevşehir'e bakanlık verilmesi konusunda bazı iddialar yer alsa da bu iddiaların gerçekleşip gerçekleşmeyeceği ise önümüzdeki günlerde belli olacak. Yeni kabinede Tarım Bakanı Nevşehirli olabilir. AK Parti Nevşehir Teşkilatı'nda Gençlik Kolları Başkanı ve yirmi dört ve yirmi altıncı dönem Nevşehir Milletvekili olarak görev yapan Ebubekir Gizligider, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü görevini yürütmekteyken, yedi Nisan iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı kararıyla Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı olarak atanmıştı. on dört Mayıs seçimlerinde Nevşehir'den milletvekili aday adayı olan fakat aday gösterilmeyen Ebubekir Gizligider'in bakan olarak düşünüldüğü ve o nedenle listeye konulmadığı iddia ediliyor. Yeni dönemde Bakan Profesör Doktor Vahit Kirişçi'nin yerine Ebubekir Gizligider'e bakanlık görevinin verilebileceği öne sürülüyor.
Ürgüp'te bir resmi araç seyir halindeki motosiklete çarptı.
Ürgüp'te bir resmi araç seyir halindeki motosiklete çarptı. Edinilen bilgilere göre Ürgüp sanayi girişinde seyir halindeki motosiklete resmi araç çarptı. Devrilen motosikletten savrulan sürücü yaralandı. Kaza bugün saat dokuz civarında Nevşehir'e bağlı Ürgüp ilçesinde sanayi girişinde meydana geldi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralanan motosiklet sürücüsü kaza yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Kazaya karışan motosiklet ve otomobil çekici marifetiyle kaldırılırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kemal Kılıçdaroğlu istifa edecek mi? Tartışmaları sürerken gözler Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na çevrildi.
Sevgili halkım, hakkınızın yenmesine müsaade edemezdim, etmedim. Göz yumamazdım, yummadım. Eziyetlere, haksız, hukuksuz, adaletsiz bir düzene karşı susup dilsiz şeytan olamazdım, olmadım. Milyonlarca göçmenin gelip de
Kemal Kılıçdaroğlu istifa edecek mi? Tartışmaları sürerken gözler Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlıklarına çevrildi. Hangi iller kurultay istiyor? Sana söz baharlar gelecek sloganıyla yola çıkan Kılıçdaroğlu, rakibi Recep Tayyip Erdoğan'ın dört puan gerisinde kaldı. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde yapılan seçimlerde ağır bir yenilgi alan Kemal Kılıçdaroğlu, seçimin hemen ardından eleştiri oklarına hedef olmaya başladı. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde şu sıralar ortalık karışık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifasını isteyen bazı gruplar mevcut. Hatta bazı iddialara göre kırk ilin il başkanı kurultay istediği var. Peki bu kurultay isteyip Kılıçdaroğlu'nun istifaya çağıran il başkanlıkları arasında Nevşehir'de var mı? Varsa Nevşehir Teşkilatı kimi destekliyor? İlçelerde ayrışmalar var mı? Soruları merak ediliyor.
bir evladınız, bir amcanız her şeyden önce bu toprakların bir insanı olarak her zaman hakkınız için, hukukunuz için kimse sizi ezmesin, birbirinize küsmeyesiniz diye bolluk bereket içinde, huzur içinde yaşayın diye mücadele verdim, vermeye de devam edeceğim.
Aksaray'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği hafif ticari araç kanala düştü. Kazada sürücü ağır yaralı kurtulurken yanındaki arkadaşı boğularak hayatını kaybetti.
Aksaray'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği hafif ticari araç kanala düştü. Kazada sürücü ağır yaralı kurtulurken yanındaki arkadaşı boğularak hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre şehir merkezi istikametine seyreden N S A idaresindeki ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu suyla dolu kanala düştü. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler yaralı sürücüyü araçtan çıkartarak kurtarırken araç içinden çıkamayan sürücünün arkadaşı Nevzat G. boğularak hayatını kaybetti. Yaralı sürücü ambulansla acil servisine kaldırıldı. Ölen şahsın cenazesi otopsisi yapılmak üzere Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaralı sürücünün durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.